Müdürüm geç kalırsak bu sefer bizi kötü vuracaklar.
Sie wissen Bescheid. Ich gehe nicht nach Hause. Ihr holt mich sofort hier raus.
Bugüne kadar karşılaştığımız en tehlikeli, en profesyonel örgüt bu.
Mardin ayrıca çok özel ve güzel bir yer. Çok değişik bir atmosfere sahip. O yüzden belki oyuncunun kendini bir ruh haline sokmasına faydası dokunuyor herhalde. Belki işi biraz daha kolaylaştırıyor. Ama her türlü mekan için böyle. Yani tabii mekanların Mardin gibi olması koşuluyla.
Film çekerken mekanın önemi benim için çok belirleyici. Mekanı seçim olarak kullanabilme şansını bana veriyor. Yani kafamda bir atmosfer yaratmaya çalışmıyorum. Zaten o atmosferin içinde yer alıyorum. Mardin bu anlamda çok kuvvetli bir seçim, çok kuvvetli bir mekan. Rengiyle, dokusuyla, insanıyla, hikayenin içine beni direkt kattı.
Çok sıcak ve mevsimsel olarak zor bir dönemde Mardin'e gittik. Takip ve kovalama sahneleri yoğun bir sekanstı Mardin. Çok güzel bir coğrafya. Hem Mardin ve hem Mardin'den Mezopotamya'ya baktığımız yer.
Muhteşem bir fon olduğunu düşünüyorum Mardin'in. <clears throat> Filme de görsellik anlamında çok güzel fonlar kattığını düşünüyorum. Çok güzel kareler kattığını düşünüyorum. Mardin'in büyük katkısı herhalde budur.